Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Half-Life Portal oynuyoruz. Şey, izlemeden önce haberini vereyim. Zaten fotoğraftan da görmüşsünüzdür. Oyunda dehşet ve şey var ya, böyle bayağı insanlar bayağı patlıyor. Karakterler patlama gibi şeyler var, detaylar var. Ondan haberiniz olsun. Tabii Half-Life. Ama tabii çok yenilik getiren bir Half-Life. Onu mesela bak, tekme atabiliyorsun. Yumruk atıyorsun. Hadi onu boşa parçalarıyla fırlatabiliyorsun. Sos hissiyatı veriyor. Gördüğünüz gibi. İşte bak portalı atabildim. Gördüğünüz gibi. Şey yansıma muhabbetleri var. Half-Life 1'in üstüne kuruluyor zaten. İsteyenler bana deyip de kurabilirim onu. Gördüğünüz gibi yansıma muhabbeti var. Yüzmede değişiklik yok. Yüzerken de tekme atabiliyoruz. Tabii ben normal Half-Life 1 oynayacağım için o kısmı gittim. Ha, bu arada portaldan soktuğumuzlarda burada. Yok olmuyor. Ha, onu ölen karakterlerin parçalarıyla da şey yapabiliyorsunuz. Ha, bu random oluyor arkadaşlar. Bu bizim normal Half-Life'ımız. Doom. Doom 2 diye biliyorum. Bu Team Fortress galiba. Bir sürü böyle modlar var. O kadar. Yani Half-Life dışında da oynayabiliyorsunuz ve karton parçası nerede? Neyse boşver. Gördüğünüz gibi içeri suyla aldık ve üstümüz de değişti, haberiniz olsun. Değişmemezlik yapmıyor arkadaşımız. Şöyle başlayalım. Şimdi nereden başlayalım? Şuradan başlayalım. Felaket olduktan sonra başlayalım. Işıklandırma çok iyi. Bak sis koymuşlar. Orijinalde dümdüz duruyordu yani. Hani vahşet mi göstereyim istiyorsun sen? İşte, gözünü atabilir. Gözünü de at. Cam ses çıkıyor. Vahşet. Şöyle şöyle. Silahla uzuvları bölebiliyorsunuz. Ha, bu arada medkitleri de aynı şekilde yapabiliyorsunuz. Bakın tutabiliyorsunuz. Şuradan bir kaçayım. Medkit götürebiliyorum mesela. Half-Life 2 deki mekanik yok.
Oh ya.
Why didn't they listen? We tried to warn them.
Hadi arkadaşlar.
I never thought I'd see the Pioneers Cascade, let alone create one.
Girelim şöyle. Şuradaki arkadaşı var mı ya? Şey, bu arada videosunu çekmemin sebebi bu oyun artık beta'dan çıktı.
Alive. Thank God for that hazard suit.
Yani tamamen bitti neredeyse.
I'm afraid to move him and all our phones are out.
Üçüncü versiyonunda.
Please get to the surface as soon as you can and let someone know we're stranded down here.
Ve çok kaliteli yani. Bak, yanma efektleri bile kaliteli.
You'll need me to activate the retinal scanners.
Burada burası açıkmış lan.
I'm sure the rest of the science team will gladly help you.
Bunu ilk kez görüyorum. Neyse gel.
You're still safe, but I certainly hope you know what you're doing.
Zenci adam gel. Zenci doktor. Gel. Loading ekranı girince bu havada yine yok oluyor bunlar. Loading ekranı girmez diye düşünüyorum. Ben medkitimi alayım. Yaktı beni. Bak yanıyor. Görüyor musun? Yanıyor. Şimdi şunu parçalara ayırayım. Tamam. Gördüğünüz gibi parçalara ayrılıyor. Ve bunun parçalarını da alıp götürebiliyorsunuz. Şöyle yakayım parçasını. Yakabilirsin. Al abi bak şunu yak. Tamam. Ha, bu arada bunu ikiye ayrılışı da yani şöyle oluyor. Gerçekten de ikiye ayrılıyor. Kasketini al. Gördüğünüz gibi levyemizin görünüşü de farklı. Şöyle de vurabiliyorsunuz ve gerçekçi vuruyor. Görüyor musun? Uzaktan daha şey yapıyor. Yakından daha boş ver. Şöyle şöyle. Double. Buraya şey eklemeleri güzel olmuş. Ya bak bunlar mesela yaşıyor öyle. Tamam mı? Artık öldü yani. Ve vahşet isteyenler için şöyle bir şey daha var. Yani parçalarını alıp bir dakika gösteremiyorum. Duvarda da şey yapıyor. Mesela bak duvarda durabiliyor. Çok güzel. <laughs> Bir şey. Vahşet çok sevmiyorum ama iğrenme şeyim de olmadığı için iğrenmiyorum. Korkum da yok sonuçta.
That's one less horror in the world.
Şöyle mesela elini aldım.
Gordon! Man, am I glad to see you.
Elini artık benim.
What the hell are these things? And why are they wearing science team uniforms?
Mesela şey var. Tabancasının şeyini de alabilirim. Bu kafasına atabiliyorum ben. Gel abi kurtar beni Barney.
Man, did you see that shot?
Saldır Barney.
Okay, why not? Didn't want to die alone anyway.
Gelsene.
Okay, I'll wait here and help anyone else who comes by.
Gel artık.
Oh, what's that stench?
Gel artık Barney. Barney gelmiyor. Barney şarjörden mi gelmiyor?
That'll look nice in my...
Baka mı geliyor? Bak şarjör yok.
Get the hell out of here.
Ha, şarjörden baka giriyormuş. Ben şunu da alayım. Lan Barney nereye TP'leniyor? Barney <laughs> nereye gidiyorsun? O kadar modu övdük. Mod çok bug'a giriyor şimdi. Ya Barney gel. Hoş Barney hoş. Bak sis de var, eklemişler çok iyi. Ya normal Half-Life'ı bırakma insanı arasında kalma bir şey gibi gözüküyor biraz. Peki. Ha bu arada ayrılıyor bunu. Bak, tabancayla da ayrılıyor. Lan Barney nereye kaçıyorsun ya? Adam TP'leniyor. TP attı. Minecraft gibi.
Bring it on!
Sohbeti açıyor. Slash TP yapıyor. Gel şunu. Ha doğru. Patlatmış. Otomatik patlatmış. Şimdi ben alayım şunu. Yazık adam bak dökmüş. Ne döküyorsun abi? Ne ne gözünü versene. Gözünü. Gözünü ver gözünü. Gözü vermiyor. Boş ver. Can bak.
Whoa.
Bak buraya da dolmuş. Normalde dolu değil. Ya da ben zor modda başlattım yanlışlıkla. Moda hiç dokunmadım da. Yo doğru ya. Şey. Bence diğer Half-Life modlarına göre daha iyi. Yani tabii akıl sağlığınızı mahvedebilir. Ama daha kaliteli. Şöyle ben bir silah alayım artık. Ha bu arada çifte silah da kullanabiliyorsunuz ve nişan alma mekaniği var. Eğilerek de daha isabetli de oluyor. Böyle şeyler de ekstradan da.
Şuradaki arkadaş öldü kesin değil mi? Tuvalet kağıdı veriyordu. Ha, mesela bunlar da var. Ha, bir de tırmanma mekaniği dememişim. E'ye basarak tırmanabiliyorsunuz da. Yani çok fazla yeni şey var. Mesela normal Half-Life modlarında olmayan bir şey. E'ye basıp da tırmanmak. Mesela şuradan yapılmıyor. Tırmanıp bir şey yapılmıyor mesela. Ve bu ölü kim? Freeman olamaz. Freeman'ı zaten biliriz. Ya sen nereye kaçıyorsun Allah aşkına, sen gel şuraya.
<laughs> Got another one.
Yapay zekayı düzelttik diye tam tersi kötü yapmışız. Kötü yapmış. Zaten yapımcıyı tek kişi diyebiliyorum ben. Şöyle bir gel abi. Şu iğneyi kullanmayı da bilmiyorum. İğne kullanınca cam basıyor bir şey. Ne olabilir ki? Yok, cam basmıyor. Süs niyetine.
Got one.
Babanın hayrına gir. Gerçekten. Şu.
Man, did you see that?
Ne güzel yerden vurdu. Yerden vurdum. Vurdum. Konuşamıyorum. Düş lan yere. Böyle taklaya da getirebiliyorsun. Bana niye vuruyorsun? <laughs> Adama bak, bana vuruyor.
Got one.
Adama bak ya. Tekmeyle şey yapamıyoruz. Ne abi? Yine canım azaldı ya. Senin can azalmasından nefret ediyorum. Güle güle abi.
Stay back! Gordon!
Bay bay. Merhaba abi. Neyse. Ha bu arada şey ne? Mouse'un ortasına basarak double atıyordum.
Security personnel to Sector C immediately.
Abi bak, beni vurma. Bana vurma. Abi vurma. Oha, takla attı.
Nice in my trophy.
Adama takla attı. Öl. Aa, Headcrab'i levyeye sıkıştırdım. Şöyle atayım. Çık.
I'll stay here and guard this area.
Hadi.
Okay, I'll cover you.
Az bunny hop.
Acı çekmesin diye. Oha, takla attım ya. Çarpıldım arkadaş. Ama bir dahakine bilim adamlarını şey yapmayacağım. Çarpıldım. Abi abi.
N N D C Sector
Buradaki adamı da değiştirmiştim. Acı çekmesin yani. Yanlışlıkla bilim adamını öldürdüm. Heh işte bundan bahsediyorum. Çifte kullanabiliyoruz diyor, yaklaşınca böyle oldu. İkisinin de mermisi var altta. Ortadaki altta. 17 17 mermileri zaten normalde de olması gerekiyor. Açın artık. Lan benim ne yaptım? Teke alın bunu. Kardeş.
Hmm, what a peculiar odor.
Öldürme adamı. Yazık ya. Bak yazık bir adam. Abi sen orada tutunuyorsun. Adam demin tutunuyordu. Hop. Sorgulamıyor. Bu bomba değil mi?
With my brains and your brawn, we'll make a good team.
Evet bakalım abi. Ne yapıyorsun?
Öl be artık. Tamam. Şöyle bir yeni sürümde gelen dinamitimizi kullanalım.
People in the Lambda Lab get this under control.
Ha, susturucu da geldi, çok güzel. Susturucu artık. Ha, istersek çıkartabiliyor muyuz? Tabii ki de. Hemen şöyle bir çıkartayım. Yani ses bu değişiyor. Yani gizliliğe yarıyor o kadar. İsabette hiçbir şey değişmiyor değil mi? Aynı isabet. Yine aynı isabet. Teşekkürler adamı. Öldürse miydim? Neyse yaşasın abi. Bombayla da vurabiliyorum adamı. Lan kaç. Abi iyi misin? Dayı. Dayı. Dayı yaşıyor mu? Bana. Kardeş. Çok iyi attım ama ya. Çaprazlama gidiyor adam. Bak. Suda çaprazlama gidiyor. Çarpıldı demek. Sen gel gel. Bir şey olmaz. Allah geri dön. Gel bakayım sana. Levyeleyeceğim seni. Levye kılıç yapan mod varsa hemen indirmem lazım. Galiba. Ertuğrul olacağım. Aha. Şey o psikolojik tabanca geldi. Bayağı fazla bağımlı ya. Bu ne oğlum? Sen yapımcı manyak mısın oğlum? Öldüm ki. Öldüm işte. Hocam sen ölmedin hala. Hı? Yok.
Arkadaşlar anlaşabiliriz. Anlaşabiliriz arkadaşlar. Tamam. <laughs> Şunun ağzının içine girmeyeyim de yeter. Ne kadar hızlı çekiyorum. Oha. Evet. Neyse bu kadar olsun abi. Böyleydi. Ne de böyle. Yani çok da bir şey yok. Yani arkadaşlar böyleydi. Gördüğünüz gibi. Şunu ben maske çıktı. Covid. Covid'e referans mi etmişler? Ne yapmışlar? Covid'de çıktı diye hatırlıyorum şimdi. Neyse. Dediğim gibi böyleydi arkadaşlar. Oyundaki silahları göstereyim ben size. Bu var. Klasik. Bunun görünüş, animasyon değişmiş. Bombaların şeyi değişmiş. Bunlar aynı. Bunun şeyi değişmiş. Mesela bak böyle daha kaliteli. Delici var. Delici bayağı mobil oyunlardaki gibi durmuş. Sırıtıyor bence biraz. Ama yani alışınca normale geri dönüşüyor. Rocket Launcher aynı zaten. Pompalımız böyle. Tabancayı zaten gördük. Opposing Force şeyleri bunlar. Sniper'ımız var. Arma var. Ha bir de en sevdiğim böyle bir pompalı var. Çok iyi. Çok beğeniyorum ben bu pompalıyı. Bir de HD model olarak koyulan şeyi ekstradan farklı bir silah daha koymuşlar. Ya tek farkı bu ikisinin tek farkı bunun değişi, yani daha isabetli, daha değişli. Namlusu uzun diyorlar. Biraz gerçekçi yapmışlar. Headcrab'de deneyelim. Abi şu Mamut çok kötü olmuş. Askerde eğer şunu göstereyim. Askerde Alman silahı 100 sene oluyor. Çok güçlü bir pompalı.
Evet diyor. İkişer ikişer atıyor gidiyor ama bunun daha çok şeyi var. Mesela en çok bunları temizlemesini istiyor. Bunları çok iyi temizliyor. Ölüleri de böyle götürüyormuş. Neyse. Böyle işte arkadaşlar, bunun dışında yapacak bir şey yok. Beni izlediğiniz ve beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Ben niye konuşamıyorum hala? Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. İndirmek isteyen yorumlara yazabilir ya da Discord sunucuma gelsin. Yani zaten Discord sunucumdan en çok şey yapabiliyorum. Onun dışında başka bir yerden yapamam. Yani öyle. Görüşmek üzere. Bay bay.